Öncelikle <clears throat> bu akşam bizleri kırmayıp buraya geldiğiniz için öncelikle basın mensubu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ve sizleri selamların en güzeli olan Rabbimin selamıyla selamlıyorum. Selamun aleyküm. <clears throat> Değerli arkadaşlarım, malumunuz şu an Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütçe görüşmeleri yapılıyor, her yıl olduğu gibi. Ama bu görüşmelerde hiçbir zaman milletimizin, halkımızın, fakir fukaranın yararına bir şeylerin çıktığı, bir kararların çıktığı görülmemektedir. Şu an dünyada petrolün varil fiyatı 140 dolardan 67 dolara düşmesine rağmen bunun ülke ekonomisine veya tüketiciye yansıması sıfırdır. Hatta kimi yerlerde de artmaktadır. Bundan da baktığımız zaman bile görüyoruz ki fakir fukaranın bunda bir karı veya yapılan bütçe görüşmelerinin halka yansıyan bir tarafı yok. Öncelikle onu belirtmek isterim. Şimdi bunun neresi halka yansıyor, neresi yansımıyor veya bu bütçe görüşmelerinden kimler rantla gelirler elde ediliyor, onu bir hükümete sormamız gerekiyor. %100'ün daha üzerinde petrolde bir düşüş var ama yansıması sıfır. Şimdi 200 katrilyon eski parayla rakamları veriyorum. <clears throat> 2014 yılında devlet 200 katrilyon vergi toplamış. Bunun büyük bir bölümü de ÖTV'den ve diğer vergilerden kaynaklanıyor. Toplanan bu vergi halen bütçenin açığını kapatamıyor. Ama hükümet ve bakanları çıkıp ne diyorlar? Ekonomi çok güzel, her şey rayında, istikrar devam ediyor gibi laflar ediyorlar. Aslında devam eden bir istikrar yok. Sadece milleti kandırıyorlar, hipnotize ediyorlar bunları söyleyerek. Eğer istikrar devam ediyor olsaydı bunu vatandaş da hissederdi, bizler de hissederdik. AKP öncesi 80 yılda 130 katrilyon eski rakamla bir şey var. Döneminde faiz ödemesi var. AKP'li 12 yılda faiz ödemesi 550-600 katrilyon lira. Bunlar ne diye gelmişlerdi hükümete geldiklerinde? Biz faize karşıyız, faizi bitireceğiz demişlerdi. Aradaki farkı buyurun siz takdir edin.
Şu an Türkiye borçla idame olan, borçla götüren bir ülke. Çünkü üretime dayalı bir ekonomi yok. Direkt tüketim var. Biz yatırım yok, ekonomiye bir yatırım yok, yeni iş yerleri açılmıyor, yeni sanayi yok. Efendime söyleyeyim, çiftçiler verilen bazı teşviklerle adeta tembelleştirildi. Adam toprağın, arazisinin nerede olduğunu bile bilmiyor. Ama devlet bir şekilde teşvik veriyor. Bu verilen teşvikle de adam geçinmeye çalışıyor. Bu yüzden de tarım da bitti. Bak, son açıklanan rakamlara göre Türkiye'de son bir yılda tarım %4.9 geriledi. Dışarıdan getirilen gübreler, özellikle işte hiç sevmediğimiz, hükümetin de her seferinde sevmiyor deyip gizliden iş çevirdiği İsrail tohumları ve ile topraklarımız kısırlaştırılıyor. Bunlar da apaçık ortada. Türkiye'de devletin şu anki borcu 330 milyar dolar. Bak, sadece devletin borcu 330 milyar dolar. Özel sektörün borcu da 300 milyar dolar. Bunu üst üste koyun. Başbakan veya hükümet işte veya eski başbakan çıkıp diyor ki işte bizim 100 milyar dolar Merkez Bankası'nda rezervimiz var. Biz çok sağlam bir ekonomi yürütüyoruz diyorlar. Ama ödemekte yükümlü oldukları borçları saymadan bunu söylüyorlar. Adamın cebinde veya cüzdanında 10 bin lirası var ama dışarıya da 15 bin lira borcu var şimdi. Durum aynen öyle. Borcunu verdiği zaman eksi 5'e düşecek. Ama adam cebindekiyle övünüyor. Yani Merkez Bankası'ndaki rezervim benim diyor, 100 milyar doların üzerinde diyor. Ama bu para senin değil ki. Bu para senin borç aldığın bir para. Ve onun üstünde de borcun var. Bu yüzden ekonomi hiç de iyi gitmiyor ama halkı nasıl sindiriyorlar? İstikrarın devam etmesi için AK Parti hükümetinin iktidarda olması gerekir. Yoksa istikrar bozulur, ekonomi bozulur diyorlar. Biz gidersek diyor 3 ay sonra diyor Türkiye biter diyorlar ekonomik anlamda. Demek ki bunlar ileriye yönelik de bir ekonomi yapmadılar. Kendileri de inanmıyorlar düzgün bir ekonomi olduğuna. Çünkü eğer adam gibi bir ekonomi yapmış olsalardı 3 ay içinde bir hükümet değişikliğiyle ekonomi bozulmuyor olacak. Bir de gelir dağılımında büyük bir adaletsizlik var. Bunların simgesi olan A, K ve P harflerinin birinde de adalet kısmı var değil mi? Adalet ve Kalkınma Partisi. Adaletli bir dağılım da yok. Gelirin %80'i tepede, bir konu şey düşünün, üçgen düşünün Türkiye'yi. Gelirin %80'i tepedeki %20'ye gidiyor.
Gelirin %5'i de tabandaki %20'ye gidiyor. Bak aradaki farkı görün yani %5 var, %80 var. Bu da gelir dağılımındaki tutarsızlığı, adaletsizliği gösteriyor bize. Şimdi bu ekonomi konusunda en hassas olması gereken kurumlardan biri de bildiğiniz gibi sendikalar olmalı. Çünkü işçi sendikaları temsil ettikleri insanların hakkını koruyamıyorlar şu anda. Onlar da bir şekilde hipnotize edilmiş. Sürekli iktidarın şakşakçılığını yapıyorlar, yalakalığını yapıyorlar tabiri caizse. Bu fark, bu uçurum böyle gittiği sürece Türkiye sürekli dışa borçlu bir şekilde yaşamaya devam edecek. Ama Allah'ın izniyle Rabbim de izin verirse bu millet, Türk halkı büyük bir halktır. Bir gün bu gaflet uykusundan uyanıp gerçeği görecektir. Bizim parti olarak buna inancımız tamdır. İkinci bir konuya değineceğim. Seçim kanunu ve siyasi partiler kanunu var. Hepinizin malumu. Mevcut seçim kanunu ve siyasi partiler yasası değişmediği sürece bugün ülkenin içinde bulunduğu siyasi zorluklar da devam edecektir. Şu an Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki mevcut milletvekillerinin %99'u diyeyim, o kadar büyük bir oranla bahsedeyim. Hepsi parti liderlerinin iki dudağının arasından çıkan bir isimle milletvekili olmuş insanlar. Ne bir ön seçim var, ne işte yerelde bir süzgeçten geçip milletvekili adayı olma var. Şu, şu, şu benim adayım deyip milletvekillerini meclise götürmüşlerdir. Bunlar da bir göbek bağıyla bağlı oldukları için ne derlerse onu yapıyorlar. Lider nereye giderse arkasından o da oraya gidiyor. Ya elini kaldırıp indiriyor ya da sessiz kalıyor. Çoğu haksızlığı görse de sessiz kalmak zorunda kalıyor. Çünkü bir dahaki seçimde bu adam beni aday yapmayacak diyor. Bu yüzden bu seçim kanunun değişmesi gerekiyor. Bunun içinde ne var? %10'luk bir seçim barajı var ki bu dünyada sadece bizim ülkemizde var. Böyle bir. Bak Avrupa Birliği'nin ortalaması %2 seçim kanununda. Barajın ortalaması %2, bizde %10. Peki bu kanunu koyanlar kim? 80 yılında 12 Eylül darbesinin sonucu olarak o zamanki işte Kenan Evren'in anayasaya eklediği bir madde bu. %10'luk barajı. Neden? O zaman işte bazı istenmeyen gerek aşırı dinci partiler olsun, gerek doğudaki partiler olsun, PKK'yı savunan, onların meclise girmesini engellemek için konulmuş bir şeydi. Ne oldu? 2010 yılında referandum yapıldı. 12 Eylül darbecilerine ve diğer darbecilere yargılanma yolu açıldı ve yargılandılar da. Biz Büyük Birlik Partisi olarak o dönem Ve her dönemde neyi doğru gördüysek destek verdik. O zaman da destek verdik biz buna anayasa referandumunda. Şimdiki mevcut hükümet çıkıyor. Bunu şimdiki Cumhurbaşkanı eski başbakan da diyor, mevcut başbakan da diyor. Anayasa Mahkemesi darbe ürünü bir mahkeme diyorlar. Peki Anayasa Mahkemesi darbe ürünü, eyvallah. Peki o %10'luk seçim barajı darbe ürünü değil mi? Siz biz darbeye karşıyız demediniz mi? Darbenin getirdiği her koşulu ortadan kaldıracağız demediniz mi? Dediniz. 12 yıldır niye yapmadınız? Ve bu sizin 12 yıl önceki parti programınızda var. Seçim kanununu değiştireceğiniz, barajı belli makul seviyeye çekeceğiniz. Niye yapmıyorlar bunu? Bunu yapmamalarının tek nedeni var. Büyük Birlik Partisi'nin meclise girmesinden korkuyorlar. Bunu Anayasa Komisyonu Başkanı Burhan Kuzu kendi ifadesiyle bir televizyon kanalında açıkladı. Bizde de eğer dedi seçim kanununu değiştirirsek, %10 barajında kaldırırsak Büyük Birlik Partisi ve Saadet Partisi meclise girer dedi. Biz onlar meclise girmesin diye bunu kaldırmıyoruz dedi. Çünkü dedi, gerekçesini de söyledi. Kendilerine göre haklı ama adilane değil. Dedi ki eğer biz dedi barajı kaldırırsak bunlar meclise girer. Onların bizde emanet oyları var dedi. Büyük bir Birlik Partisi'nin şu an mevcutta görünen oyu dedi %3. Ama reel gerçek oyu dedi %7-8 civarında. Biz bunun farkındayız. Ama Büyük Birlikçi seçmen ne diyor? Baraj %10. Nasıl olsa bu biz oy versek de meclise giremeyecekler. Bari oyumuz boşa gitmesin. Hiç olmazsa işte sağ görüşlü bir partiye oy verelim. Kim bu? AK Parti. Bu yüzden bizde de onların emanet oyları var dedi. Büyük Birlik Partisi'nden korkuyorlar ama meclisteki HDP'den korkmuyorlar. Neden korkmuyorsunuz? Biz HDP'den daha mı tehlikeliyiz? Biz vatanımızı sevmeyen bir parti miyiz? Biz değerlerimize sahip çıkmayan bir partiyiz? Hayır. Çünkü onlar kankalar ikisi. Kanka oldukları için birbirlerine zarar vermiyorlar. Gizli kapılar ardında türlü türlü pazarlıklar yaparak orta yolu bir şekilde buluyorlar. Ama Büyük Birlik Partisi meclise girerse tabiri caizse iplerini pazara çıkacak. Yaptığı yolsuzluklar, haksızlıklar, talanlar ortaya çıkacak. Bundan korkuyorlar. Ve Büyük Birlik Partisi meclise girdiği zaman %7 ile 10'la falan değil. Birazdan açıklayacağım size. %20'lerle, 25'lerle, belki 30'larla meclise girecek. AK Parti'nin saltanatı yıkılacak. Bu yüzden korkuyorlar ve istemiyorlar. Ama biz ne diyoruz? Korkunun ecele faydası yok. İsteseler de istemeseler de Büyük Birlik Partisi Allah'ın izniyle 2015 seçimlerinde meclise girecek. Halkın %70'i artık bizi destekliyor dedi. Falan dedi filan dedi.
O anketlerin bir de arka yüzü var. Yani AK Parti'nin işine gelip böyle gösteriyor ya, bir de onun arka yüzü var, ondan hiç bahsetmiyor. Bak o anketten birkaç örnek vereceğim size. Bugün seçim barajı kalkar ise kime oy verirdiniz diye 17 bin küsur insana sorulmuş. Bu insanlardan %30'u Büyük Birlik Partisi demiş. Bak, seçim barajı kalkar ise kime oy verirsiniz? En çok saygı duyulan ve güvenilen siyasetçi sizce kim denmiş? Meclis içi ve dışı bu dahil. %35'i Büyük Birlik Partisi'nden Mustafa Destici demiş, Sayın Genel Başkanımızı söylemiş. İş kazalarında mevcut iktidarın suçlu veya kusurlu olduğunu düşünüyor musunuz sorusuna %48 kişi evet demiş. Çözüm sürecini destek vermesinden yana düşünceniz evet mi hayır mı denmiş. %70'i hayır demiş. Bak. Bunlar AK Parti'nin kendi yaptırdığı anket, kendi bir anlaştığı şirkete ve yayınlamadığı anket. Neresini yayınlıyor bunun? İşte %30 Büyük Birlik Partisi dedi ya, geriye kalanın içinden seçiyor, yüzde diyor 48 diyor, bugün AK Parti'nin peşinde diyor. Kardeşim geriye kalan yüzdeyi de söylesene. Onu niye söylemiyorsun? O işlerine gelmiyor.